Ben Murad Hüdavendigar. Bir elime kılıcı, bir elime adaleti aldığım gün bu topraklara huzur getireceğime and içtim. Babam Orhan Gazi'den emanet aldığım Osmanlı sancağını daha da yükselttim. bin üç yüz altmış iki yılında bu devleti yönetmeye başladığımda düşmanlarımız güçlüydü ama inancımız daha güçlüydü. Edirne'yi fethettik, Osmanlı'nın yeni kalbini kurduk. Her zaferi yalnızca kılıçla değil, sabır ve akılla kazandık. Kosova'da, Sırpsındığı'nda, her savaş meydanında yalnızca toprak değil, insan kazandık. Bana Hüdavendigar dediler. Çünkü adaletle hükmetmek benim için kılıç kuşanmaktan daha önemliydi. Hayatımı bu topraklar için adadım. Kosova meydanında canımı verdim. Ama ruhum bu toprakların üzerinde hala nefes alır. Ben Murad Hüdavendigar. Bilin ki Osmanlı'nın büyüklüğü yalnızca kılıçların keskinliğiyle değil, kalplerin yumuşaklığıyla yazıldı. Oğlum Yıldırım Bayezid, babam Orhan Gazi'den devraldığım mirası daha da ileri taşıdı ve bizim hikayemiz daha yeni başlıyor.